Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şu an Hello Neighbor oynanmıyor. Hello Neighbor modları oynanıyor ama PlayStation'da mod indirilmiyor. Mesela örnek veriyorum Fredbear modu falan gibi. Ben de çok oynamak isterdim ama maalesef dediğim gibi PlayStation'da mod indirilmiyor, yani şey düzenleme artık her neyse öyle bir tuş yok maalesef. Ben de o yüzden mecbur normal Neighbor oynayacağım. Bizimki de zaten basketbolcu gibi zıplıyor. Aha. Arkadaşlar sinematiklerde konuşmayacağım. Evet, yakalanıyoruz burada. Bu nasıl çığlık ya? Hadi başlayalım. Tamam, başladık. Ben direkt çöp kutusunu alayım. Bir tane noodle çöpü alalım. Zaten oyunu illa iz- ya oynamışsınızdır ya da videosunu izlemişsinizdir. Hemen geçeceğim o bölümü. Araba anahtarını alalım. Hop. Gör gör. Ne fark eder?
Ay sanki nereye? Sen oraya nasıl girdin? Ne? Ne oluyor lan? Bir oraya nasıl girdi? İki nasıl oradan beni yakaladı? Çok saçma. Maalesef bug'larla dolu. E ben Levi'yi ne yapayım? He, bana bunu ver. Şunu alayım. Teşekkür ederim. Hemen seni şuradan alalım. Açalım seni şuradan. Ve gidelim. Ya burayı şimdiden dört dakikada yaptık yani. Yani üç dakikadır falan yaptık. Basket topunu alacağım. Çok güzel duruyor.
Окей, дорогие, портоша лапывать на мой накал, личисеть.
Ki seç istiyorum ya.
Кисёдня растует аредичная, зыбоблачная доси по грабзонам Денеля в шаном радокке.
Böyle kapıları açalım. Da doğru, daha kilitli. Daha her yerinde kapısı kilitli. Hı, hadi açıyorum. Burada ne var? O biz daha oraya ne gideceğiz? Oo, bayağı hala kilitli burada. Şunu alayım lütfen. Şuradakini de alalım. Tamam. Şimdi biz buraya nereden geldiysek geri dönelim.
Ben orayı açmamış mıyım? Neyse de bir dakika. Sen ciddi misin?
Охей, я мирдагие, бардош головой нокаут.
Hop. Orayı nasıl açmadım ya? Aa, açmamışım gerçekten. Keş şalteri. Nereden git? Nereden gittiğimizi hiç hatırlamıyorum. Ben buradaydı. Bir dakika. Affedersiniz arkadaşlar, kapı çaldı. Neyse tamam, devam edelim. Burayı açtık zaten. Oradaki yaşanan durum için özür dilerim. Bir dakika, ciddi misin? Bir dakika, orası gerçekten kilitli mi? Bir dakika. Oradan geçmem lazım benim. Ya sen ciddi misin ya? Orayı açmamışız. Of of. Durduk yere iş girdi ya. Aç şurayı. Dur bir dakika. Oo. Benim beynim sulandı ya. Neredeydi lan şalter? Heh. Tamamdır. Artık geçebiliriz. Yani çok boş kaldık burada. Bayağı boş kaldık hem de.
Охей, я мирдагие, бардош.
Tamamdır. Eyvah, yakalanacağız. Ha. Buna rağmen yakaldı ya. Evet, bir dakika arkadaşlar, yine bölüyorum, özür dilerim. Tamam arkadaşlar, devam edebiliriz. Kapı kapalı. Evet, açtım burayı. Çocuk.
Evet, cennete giden yol. Ama bir bakıyorsun cennete çıkmıyor. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Ya sen nereden gördün beni ya? Neyse yakala beni zaten. Çok umurumda değilsin. Bak bütün olayı buraya çekeceğim. Kaçacağım o sırada. Ya of ya. Sen de gelene kadar o. Akşam oldu. İnmeye bak. Şunu da alabilir miyim? E buradan kaçabilir miyim? Çık artık. Sonunda. Seni de buradan hemen çevirelim. Ha. Ha gel gel. Sen çok umurumdasın da. Hemen gidelim. Ne yapıyor lan? Bir yere kapan mı kurdu, kamera mı kurdu? Oğlum tok tok diye ses çıktı bir yerden. Tamamdır. Bir de şimdi iki tane kutu lazım. Banyomuzda yapalım. Tamam. Kirli kirli gitmeyelim. Pis kokarız. Bir, iki. Koyalım. Koyalım. Hop. Sakın düşeyim deme ya. Senin gibi kutunun ben var ya. Ya orada beni nasıl yakalıyorsun? Kafana atlıyorum senin ya. Kafana atlıyorum, yakalıyorsun beni. Neyse tamam gidelim. Karanlıkta hiçbir şey göremiyorum. Tamamdır. Gidebilirim. Bu video sadece birinci ve ikinci bölüm çekeceğim. Üçüncü bölüm diğer videoya kalsın. Bir de üçüncü bölüm uzun çünkü. Küreği alalım.
Şuraya açmaya gerek yok ama yine de açayım ben. Aşağı atla. Burayı aç. Şuraya şey lazım. Tamam, bu kadar. Burayı da hem açmış oluruz. Doğru diyorsun. Şimdi nerede yürüyor şu an? Nerede yürüyor ama? Aa bak, kafanı buraya koymuş. Ay şu kurabiye, çakma kurabiye şekeri anahtarı alayım. Aslında hiç buradan gitmeyecektim de hiç eve girmeye de gitmek istemiyorum. <laughs> Yani eve girmeye de ne ya? Eve gitmeye üşendim, buradan gireyim dedim. Yok artık ama be. <laughs> Neyse o- oyun illa beni eve git diyor yani. Kamera da kurmuş. Hadi gel öldür beni ya. Ö- öldür ne, yakala beni. Sabah olsun lütfen. Lütfen sabah olsun. Teşekkür ederim. Nerede? <laughs> Ya neden girişe kamera kurarsın ki? Giriş olarak. Ya merdivenden bizimki çıkana kadar. Uf, çok boş zaman kaybı yine ya. Hadi bul. Ay ne güzel geçiyordum ya. Dişlere bak, bembeyaz. Kedi gibi mıncıklıyor bir de beni. Ya evden gireceğim ya bu sefer. O ne, evin camını kırar mı bir insan gider ya? O enayi gitti kendi kapanına takıldı. Kendi kapanına takıldı, kendi kapanına baktı. Ay yok o.
Bu ne alem ya? E yürü artık ya. Yürü artık ya. Gitti arasında sıkıştı adamın ya. Ya senin kameran var ya. Domates atıyor yüzüme. Domates. Domates tanesi ne kadar biliyor musun? Ben şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Oğlum orada şey yok muydu lan? Benden bu kadar. Ve hiçbir şey görmüyorum. Cidden hiçbir şey görmüyorum. Nereye bastım onu bile görmüyorum gerçekten. O kadar karanlık. Hadi lan. Bakın. Benden bu kadar. Hadi gelsene lan. Kör. Yok bir de totale kapatıyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.